Direne, direne kazanacağız.
Türk-İş Sendikası öncülüğünde Onur Anıtı'nda bir araya gelen kamu işçileri iki bin yirmi beş yılı toplu iş sözleşmesi sürecinde taleplerinin karşılanmamasına tepki gösterdi.
Vergide adalet istiyoruz.
seksen bir ilde ortak şekilde düzenlenen basın açıklamasında TÜİK verilerine değil çarşı pazar gerçeklerine bakılması gerektiği belirtildi. Açlık sınırı altında ezilen milyonlarca emekçinin sesi duyulsun çağrısı yapıldı.
Çıkıp bir sokağa bakın, çarşıya pazara bakın. Sadaka değil, hakkımızı istiyoruz. Kuru vaat değil, toplu sözleşme hakkı istiyoruz. Adil bir ücret, güvenli bir gelecek istiyoruz. Onurlu bir yaşam talebimizden geri adım atmayacağız.
Şimşek şaşırma, sabrımızı taşırma.
Açıklama sonunda ise işçiler talepler karşılanana kadar mücadelelerini sürdüreceklerini belirtti.
İşçilere, iş yeri temsilcilerine farklı mobbingler uyguluyorlar. Bunların hepsini biliyoruz ve onların karşısında dimdik duruyoruz. Buradan onlara sesleniyoruz. Biz varsak iş yeri var. Biz varsak siz varsınız. Sizler iş yeri, işçiler olmadan yürümediğini Perşembe günü gördünüz. Bundan sonra daha fazlasını göreceksiniz.
Türk-İş Sendikası Samsun Şube Başkanı İrfan Kalyoncu, üç Temmuz'da AK Parti il binasının önünde toplanacaklarını ve daha kitlesel bir basın açıklaması yapacaklarını belirtti.
üç Temmuz Perşembe günü saat on sekizde altıda aynı bu kalabalıkla beraber AK Parti il binası önünde basın açıklaması yapacağız. Sizlerden istirhamımız, hepinizi oraya da bekliyoruz.